Evet arkadaşlar, şimdi Mesut Alphan'la harf oyunu oynuyoruz. Mesut V'ye geç. V, V. K, K. K harfi. Mesut Alphan C. C harfi. Hayır, yanlış. Yanındaki C. C. Evet, doğru harfe geçtin. H'ya geç bakalım. H. H harfi. H. B değil, H. H. Hayır, onun alttaki bak. Hayır. H. Evet, H harfi. A harfi. A. A. A harfi. F harfi. P. P yani. S. S harfi. Z harfi. T harfi. O. I. E. D. Evet. Evet. Aferin Mesut Alphan. İki yanlışla harfleri tamamladın. Gel Mesut Alphan. Şimdi seksek oynayalım. Daha doğrusu renklere göre. Tamam mı? Ben hangi renge dersem ona geçeceksin. Ve sayıya göre, tamam mı? Ee, şöyle çekeceğim. Harflere göre, e, sayıya göre gidelim, tamam mı? Birin beyazı. Bir beyaz. Hayır, o iki beyaz. Heh, bir beyaz. Örneğin üçün sarısı. Üç sarı. Dört beyaz. Beş, beş sarı. Ee, yedi beyaz. Yedi rakamı beyaz. Sekiz beyaz. Evet, tamamladı. Şimdi harflere göre gidelim. Gel. Bu taraftan.
Bu taraftan bak.
Evet, böyle de olunca harflere göre gideceğiz. Şöyle gel. Buradan, buradan. Ben şu karşıya geçeyim. Sen o tarafa geç.
A'dan başlıyor.
Fark etmez. Söylediğim harfin, e, örneğin E harfinin sarısı. B harfinin beyazına gel. B beyaz. A'nın beyazı. C harfinin sarısı. Ev sarısı. Evet. Evet, aferin. Evet arkadaşlar, Mesut Alphan'ın kanalına abone olmayı,